Al sana.
Ya çekme diyorsun.
Evet, çok sıcak.
Boğaz nasıl?
Boğaz da güzel.
Buraya serinlemeye geldin.
Evet abi.
Değil mi?
Evet.
Aynen abi.
Boğaz suları nasıl, serin mi?
Serin abi.
Serinletiyor mu?
Aynen abi baya.
Eyvallah. Tamam.
Lan ne yapıyorsun lan? Çekme buraya.
Selçuk
Atlıyorum baba.
Yazın başladığını bugün öğrendim ben. Bugüne kadar yalandı. Parçalı bulutlu geçiyordu ama şimdi gerçekten yaz olduğunu hissettim. İstanbul'da, İstanbul'un denizi Sarayburnu'nda yaşanır diyorum yani. Sarıyer, Mariyer hikaye. Seyirlemek isteyen varsa sarayın burnuna gelsinler. Oğlu hayvanat bahçesinin olduğu yer. Ya Çayırova güzel bağ.
Nereden geldim? Bayrampaşa'dan. Evet, ilk defa böyle, böyle sıcak hava görüyorum.
Açık mı? Açık açık.
Ah, deniz sular buz gibi. Bak kamera çıktı.
Çıkar sen çıkarsın sen. Bir de çıkıyorum.
Yani çekmece güzel. Güzel çekmecenin tadını çıkarıyoruz. Su kenarında gölgede günü geçireceğiz büyük ihtimalle. Yani Allah oruç tutanlara sabır versin diyelim. <laughs> Başka bir şey diyemiyoruz. <laughs> O da yüzüyor.
E, ad, e, adı ne?
Yüzmeyi seviyor. Zeytin.
Zeytin. Beraber mi yüzüyorsunuz?
Beraber yüzüyoruz, evet.
Beraber yüzüyorsunuz. Ne, ne zamandır e, berabersiniz köpeğinizle?
Ee, on senedir beraberiz.
on senedir berabersiniz.
Barınaktan geldi bana yavruyken beraber.
Aha.
Ceviz düştü lan. <laughs> Lan dakika bile. Arkanı dön.
Vallahi bu sezon ilk defa kırk dereceye çıkacak herhalde.
Hı hı.
Bizim herhangi bir şikayetimiz yok. Denize giremiyorduk. Böylece başlamış olacağız denize girmeye.
Evet.
Memnunuz.
Memnunsunuz.
Memnunuz. Çünkü bu sene çok soğuk gitti.
Memnunsunuz. Çok.
Arkadaşımla tavla oynuyoruz.
Hı hı.
Hayatımızı sürdürüyoruz.
Hayatını sürdürüyorsunuz.
Vallahi e, bu senenin en sıcak günleri. Ben şahsen ben şahsen e, sıcağı sevdiğim için, vücudumda romatizma olduğu için sıcağı seviyorum.
E, Kış uzun geçti. E, uzun geçtiğine göre de böyle bir ani bir sıcak baskının gelmesi gayet normal.
Vallahi en sıcak günü yakaladık, geldik denize. Sıcak bir tek denizdeyken güzel oluyor. Yoksa günlük hayatta güzel olmuyor. Deniz su, suyun ısısı güzel.
Türkiye'nin en sıcak gününde geldik işte yüzmeye. Plajlarımızın halini görüyorsunuz. Pislik içinde. Bunlara dikkat edilmesini istiyoruz.
O zaman daha kötü.
Bütün kanallar bizden alıyor ya, ajans ya. O yüzden her yere çıkar. Hepsi ajans, hepsi alır bütün şeyler.